Merhaba arkadaşlar. Bugün Amazon.com.tr'den aldığımız Cosori marka Air Fryer'ımızı size tanıtacağız. Kutu açılımını yapacağız. Bir deneme yemeği yapacağız. Öncelikle son zamanlarda yağlara gelen zam ve sağlıklı olduğu için tercih edilen airfryer'larla ilgili biraz araştırma yaptık. Piyasada en çok bilinen Philips marka airfryer var. Bir araştırma yaptıktan sonra Cosori markasına ulaştım. Ben aldığımda yaklaşık 10.500 yorum vardı üründe. Hiçbir kötü yorum yoktu. Yani kötü yorumlar vardı ama çok hani dikkate alınacak gibi yorumlar değildi. Ben de güvenerek Amazon'dan aldım. Çok enteresandır. 2 gün içerisinde adresimize ulaştı bu ürün. Almanya'dan kargolanmış. Şimdi beraber bir kutu açılımı yapalım. Kutuda ne çıkar, ne var ne yok onları görelim. Biz kutuyu zaten geldiğinde kontrol etmek amaçlı açmıştık. Kullanma daha fırsatı bulamadık. Şimdi beraber kullanacağız. Şöyle bir küpük var. Kullanma kılavuzları var ama maalesef Türkçe, İngilizce ya da anlayacağımız bir dilde bir kılavuzu yok. İtalyanca, İspanyolca, Fransızca ve Almanca kılavuzları var. İngilizce ya da Türkçe yok. Yani kılavuz değil aslında bunlar. Bunlar yemek tarif kitapları. Şöyle bilgilendirici şeyler var. Yine Almanca, Fransızca, İtalyanca, İspanyolca. 2 yıl garantisi olduğunu söylüyor. Bir arıza olursa ne yapacağız bilmiyorum ama herhalde Amazon'la irtibata geçeriz. Kullanma kılavuzu yine söylediğim dillerde. Burada İngilizce var bak. Burada İngilizce koymuşlar kullanma kılavuzuna. Ama yemek tariflerinde maalesef İngilizce yok. Bunu şöyle tutup çıkartayım. Şöyle şunu koyalım. Şöyle bakalım. Şu etiketini sökelim. Bu etiketi sökmemize gerek var mı? Dursun. Biz böyle bir ekran karşıladı. Şöyle bakalım.
Bitti sanırım biraz.
Şöyle çekmeceyi açtığımızda evet, şöyle nasıl çıkıyor? Ha, burası çıkmıyor sanırım. Buraya mı çıkıyor? Şöyle bir aparat var. Burada başka bir şey yok. Kapağı açınca kapanıyor. Şöyle açıyoruz. Burada et pişirme, but pişirme, balık, karides, ön hazırlık, herhalde buz çözme, patates, neydi? Brokoli miydi? Brokoli, havuç, ekmek yapma, pasta yapma. Böyle şeyleri var. Şimdi biz denemek için ne yapalım? Patates mi yapalım?
Patates kızartalım, sonra da et yapalım.
Denemek için patates kızartalım. Tamam, şöyle yapalım. Patateslerimizi biraz suda bekletmemiz gerekiyor.
Tuzlu suda bekle.
Tuzlu suda bekletmişiz biraz patateslerimizi. Şimdi şöyle biraz kurusun diye bir bezin üstüne koyuyoruz. Şeyin getireyim mi direkt? Bunlar şimdi McDonald's patatesi gibi mi olacaklar?
Bunlara biraz yağ dökmemiz gerekiyormuş. Şöyle yağda biraz harmanlamak gerekiyormuş.
Niye bu yağsız fritöz? Evet, kabımızı çıkarttık. Dolduralım kabımızı yavaş yavaş. Biz bir de ufak az bir şey yağ koyuyoruz. Bir çay kaşığı mı koyduk? Bir çay kaşığı kadar yağ koyduk.
Evet.
Tamam mıyız?
Evet.
Şimdi bunu yerine koyuyoruz. Şimdi patates moduna basıyoruz. Ve başla diyoruz. 195 derece 25 dakika. Bunu sökmemiz lazım mı ya? Biz bunu sökelim. Şimdi burası ısınır mı ısınır burası.
Şurayı da alalım biz orada.
Bir şeyden
Şu anda çalışmaya başladı. Ama paneli yakından gösteriyorum size. Çalışırken bu şekilde ses çıkartıyor. Fan sesi var üzerinde sadece. Biz XX large, yani en büyük 5,5 litrelik boyunu sipariş etmişiz. En büyük boyu bu. Aile için yeterli boyutta diye düşünüyoruz. İçinden çıkan yemek tarifi kitabı. İki tane çıkıyor. Biri yani farklı dillerde bunlar. Toplam 4 dilde. Türkçe ve İngilizce hariç. Kullanma kılavuzu. Bunda İngilizce var. Teşekkür edip 2 yıl garanti veriyor. Ve bir de şöyle ufak bir bilgilendirme kitapçığı gibi bir şey çıkıyor. Almanca yazdığı için anlamıyorum. Size de maalesef anlatamıyorum. Kutuda başka herhangi bir şey bulunmuyor. Evet arkadaşlar, 13. dakikada bir uyarı verdi. Şurada shake yazdı. Biraz panik olduk. Çıkartıp bir silkeledim. Geri taktım. Şu anda işlem devam ediyor. Yani 13. dakikada çıkartıp bir sallamamızı istiyor. Bir karıştırmamızı istiyor içeriği. Bu arada biz biraz önce arkaya çok yaklaştırmıştık. Yani sıfır yapmıştık şeye, duvara. Arka kısımdan çok fazla sıcak hava üflüyor. Çalışırken arkaya biraz yaklaştırmamak gerekiyor. Biraz böyle mesafeyi açmak gerekiyor arka tarafla. Son 12 dakika kaldı. Bakalım patateslerimiz nasıl olacak. Son bir dakikamız.
Güzel kokuyor.
Evet, patates kokuları gelmeye başlıyor. Evet. İşlemimiz tamamlandı. Bak bakalım nasıl olacak. Değişik olmuş.
Oo, bayağı çıtır çıtır baksana.
Baksana kağıt gibi.
Bunun özelliği bu zaten. Çıtır çıtır olması.
Şu an yiyemiyoruz. Çok sıcak.
Bu biraz soğusun.
Şöyle yakın çekim yapalım patateslerimize. Şimdi sırada sabahtan mı marine edilmişti?
Hı hı.
Sabahtan marine edilmiş etimiz var. Şimdi eti deneyeceğiz. Antrikot muydu bunlar aşkım?
Evet.
Sabahtan marine edilmiş antrikotlarımızı şimdi hazneye yerleştirdik. Haznemizi takıyoruz. Ne yapacağız şimdi?
Sanırım şu.
Bas bakalım. 205 derecede 6 derece, 6 dakika diyor.
6 dakika.
Az değil mi?
Yok.
Deneyelim.
200'e 10 diye düşünmüştüm ama bu da olabilir.
Tamam.
Biraz ince, çok kalın değil zaten etler.
6 dakika sonra görüşürüz. Evet, etimiz pişerken biz de bir yandan patatesimizle ilgilenelim. Tuz dökelim biraz. Ben tadına bakacağım. Sıcak mıcak artık yiyeyim bir tane.
Ben de.
Benimki çok kıtır değil.
Bazıları kıtır olmuş, bazıları olmamış.
Dışı kıtır ama içi olmamış sanki.
Ama tadı güzel yani. Patates tadı geliyor.
Bence hepsinin eşit boyda olması gerekiyor. Ki eşit pişsin.
Bunda bir de hazır
Onlar çıtır mesela.
patates denemek gerekiyor bunda.
Evet, internette öyle yazıyordu. Hazır patatesle daha güzel oluyormuş.
Süper Fresh'in patatesini deneyelim bir de. Bu biraz bayağı bildiğin yağlı olmuş.
Yağlı değil de. Yağ yok ki ya. Yarım çay kaşığı kadar attım patates.
Ağır ağır. Hepsini bu yemiş. Etlerimizin son 4 dakikası. İçeriden sesler geliyor. Su kaynama sesleri geliyor.
Yağ olabilir o.
Yağ mı? Etin suyu yağ.
Etin yağı yani.
Etin suyu, etin yağı.
Zeytinyağında marine ettim ya onu baharatlarla.
İşte bayağı fıkırdıyor şu an içi. Fıkır fıkır.
Ama çok güzel kokmuyor bu.
Evet, etin kokusu çıkmaya başladı dışarı.
Ben de başa hazırlayayım. Çevirmemiz gerekebilir.
Bakalım bunda da çevireyim diyecek mi?
Önce 2 dakika falan demesi lazım. Bir şey diyorlardı. Buna kajun baharatı atılması gerekiyor.
Ha, kajun baharatımız var mı?
Yok.
Alalım ondan da.
Bence patatesin tadı güzel ya. Biraz daha tuz atarsam, çünkü şu an tuz gelmiyor.
Dök biraz daha tuz dök.
Biraz da baharat.
Biraz daha tuz döküp deneyelim.
Bak uçtu işte.
Bazıları şöyle kızarmış gibi. Bakar mısın? Rengi değişmiş bayağı bak.
Bir de biz çok iyi karıştıramadık biliyor musun ondan?
Ha, evet, o panik olduk biz bir anda.
Evet, panik olduk biraz ilk defa.
İlk defa shake uyarısı verince. Son 2 dakika.
Bence bunda shake uyarısı vermeyecek.
2 dakikada vermesi lazım.
<clears throat> Patateslere özel bir öyle bir şey mi varmış? Yazıyor mu?
Bilmiyorum da genelde yemeklerde çevirin diyorlar.
Patates güzel kıtır diyor. Çıtır çıtır. Son bir dakika.
Fırında patates bile olmuş. Fırında hani böyle yaparsın ya. Çok sağlıklı.
Evet, yağsız yaptık hiç.
Tam çocuklar için.
Evet, çocuklar için mantıklı. Barbaros da sever bunu.
Ona patates olsun, o her türlü yer.
Patates. Hazır mıyız? Geliyor. Son saniyeler. Bakalım etlerimiz pişti mi? İşlemimiz tamamlandı. İşlem tamamlanınca ekranda çizgiler çıkıyor.
Aç bakalım.
Açıyorum. Oo. İçeride şenlik var. Wow. Biraz karanlık, ışığa doğru alırız şimdi, bakalım nasıl pişmişler. Bunu da şöyle koyalım kenara. Şimdi yıkarız bunu da. Şöyle ışığa doğru getirsene. Etlerimiz de pişti. İçi nasıl pişmiş? İçini bir kesip bakalım aşkım. Önemli olan etin içinin pişmesi. Dışarıdan hepsi güzel görünüyor.
Etin içi pişmese de olur ki zaten et çiğ bile yeniyor da. Dur bakalım.
Ama işte önemli olan şu anki durum.
Şurada sinir var.
Gayet hatta fazla böyle pişmiş.
Evet, etin içi de pişti. Yani 20 kaç dakikada patates pişmişti? 22 dakika mıydı?
Patates 25 dakika. Bu da
25 dakikada patates pişti. 6 dakikada.
bak.
Bak bu kırmızı.
Bak bu tam olması gerektiği gibi bu.
Evet, bu az pişmiş.
Az değil bu. Böyle yenir bak.
Tamam. O zaman 25 dakikada patates, 6 dakikada et pişti.
Hafif pembe olacak.
Yarım saatte bize patates ve et yemeğini yapabildik Cosori. Ne düşünüyorsun bu konuda Can?
Gayet başarılı bence.
Tavsiye edebiliriz. Kısa sürede bu kadar güzel yemekleri yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Cosori'yi denedik. Başarılı olmuş. Şu şeyle ilgili, tarif kitabı ile ilgili bir çözüm bulursam İngilizce dil ya da Türkçe dilini videonun altına açıklamalar kısmına bırakırım. Ama şu an için maalesef bir tarif kitabı bulamadık. Tarif kitabına da ufak bir içinde göstereyim size. 100 adet tarif varmış bu kitabın içinde. Şu şekilde tavuklar, karidesler. Hepsi için bir tarif kitabı yapılmış ama işte maalesef bizim dilimizde yok. İngilizce de yok. Bu kitabın İngilizce ya da Türkçesine ulaşırsam videonun açıklamasına bırakırım. Aldığım satıcıya da bunu yazacağım. Yani Amazon'a sanırım Amazon'dan aldık. Amazon satıcısından aldık. Bununla ilgili bir doküman varsa eğer yorumlara iletirim. Bizi izlemeye devam edin. Yeni videolarla karşınızda olacağız.